Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başı.
Kurtuluş Savaşı'nda Karadeniz'den gelen cephane ve ikmal malzemelerinin kanlılarla Ankara'ya ulaştırılmasının sağlandığı Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde düzenlenen İnebolu Şeref ve Kahramanlık Günü Atatürk İstiklal Yolu yürüyüşü törenle kutlandı. Kurtuluş Savaşı'nda tüm ilçe halkının gösterdiği kahramanlıklar sebebiyle Türkiye'nin tek İstiklal Madalyası alan ilçe olan İnebolu'da düzenlenen törene Kastamonu Vali Yardımcısı Aydın Ergün, AK Parti Kastamonu Milletvekili Fatma Serap Ekmekçi, İnebolu Kaymakamı Ahmet Necdet Uçar, İnebolu Belediye Başkanı Engin Uzuner, Askeri Erkan, kent protokolü ve yüzlerce vatandaş katıldı.
Heya Moğol'a, yesa yesa! Moğol'a yamo! Yamo! Heyamo!
Programda konuşan Vali Yardımcısı Ergün, bu topraklarda cephaneler kanlılarla taşındı. Geceler gündüze karıştı. Omuzlarda vatan sevgisi taşındı. Bu topraklarda özellikle kadınlarımızın gösterdiği eşsiz cesaret ve fedakarlıklar tarihimizin en onurlu sayfalarında altın harflerle yazıldı. Elif kadınlar, Şerife bacılar, Halime çavuşlar bu milletin yüz akı oldular. Bizler omuzumuzda cephane taşımasak da omuzlarımızda aynı sorumluluğu taşıyoruz dedi.
İstiklal mücadelemizin kalbi olan İnebolu'da bulunmanın tarifsiz gururunu yaşıyoruz. Bu topraklarda cephaneler kanılarda taşındı, geceler gündüzlere karıştı, omuzlarda vatan sevgisi taşındı. Bu topraklarda özellikle de kadınlarımızın gösterdiği eşsiz cesaret ve fedakarlık tarihimizin en onurlu sayfalarına altın harflerle yazıldı.
Konuşmaların ardından temsili gösteriyle Kurtuluş Savaşı'nda silah ve cephanenin deniz yoluyla İnebolu sahile getirilişi ve yöre halkının omuzlarında kağnı arabasına yüklenerek cepheye sevki canlandırıldı. Geleneksel Heyamola oyunu ise vatandaşlardan büyük alkış aldı. İlçede başlayan yürüyüşe katılan protokol ve vatandaşlar Mehter takımının marşları eşliğinde ilçe merkezinden geçiş yaptı. Yürüyüş Kurtuluş Savaşı'nın mühimmatının taşındığı İstiklal Yolu'nun 95 kilometrelik İnebolu-Kastamonu il merkezi kesiminde 4 gün boyunca devam edecek.
Sordum. Fakat öyle değilmiş. Benim istediklerimi siz de getirdiniz.
Dair en ufak bir şüphe bile kalmıyor.
Haklısınız Nehir Bey. Ey ahali, Moğol cephane gel sesi duyunca genç yaşlı bütün Nebolular Anadolu'ya, Mustafa Kemal'e bir an önce gelen cephane yetiştirmek için var güçleriyle çalışıyorlar.
Şey nerede? Ne?
Komple.
Yere düşüyorsun.